Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Subway Surf oynuyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben de Subway Surf'ün hilesi var. Gördüğünüz gibi anlamışsındır. Bugün sizlerle Subway Surf oynayacağız. İlk olarak bir şey göstermek istiyorum. Reklam çıkabiliyor böyle. Abi bu ne? Neden böyle bir şey geldi? Geçtim mi rekorumu? Evet, rekorumu geçtim. Şaka yaptım. Arkadaşlar bir ölelim. Öleceğim bir. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar X Scores. Gördüğünüz gibi 6. sıradayım. Toplumda da abi Diamond'a girmişler şu an. Şu an Diamond'da birisi var. Abi en sondayım. Arkadaşlar bunun için rekoru geçmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Şimdi ilk bunu geçiyoruz. Çünkü arkadaşlar toplum habire değiştiği için. Arkadaşlar böleceğim çünkü yeniden başlayacağız. Bir tane kaykay alalım. Bir tane kaykay alacağız. Şuradan bir finish. Bir dakika. Abi öl bir, neden başlıyorsun? Mal mısın? Tövbe tövbe tövbe. Get rusted, bu ne? Çek bir fotoğraf. Özürlü gibi alkışlamıyor. Bu ne? Abi bronzum var. Lanet olsun ya. Bir buradan ay bu ne? Kaykay alacağım. 0. Alıyorum şu an. Şu an alıyorum, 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 alıyorum. Bir sürü alıyorum. Şu an coştu yani. Çok coştu. Buradan da bir kaykay alalım. İşte benim kaykayım bu. Ondan sonra bir yok. 53. Evet, başladık. Şöyle bir kaykayımızı ve şunu kullanacağız. Evet, geçiyoruz şu an, geçiyoruz. Uhu, çok eğlenceli. Bu kim be? Geçeceğiz. Bunu da geçeceğiz. Herkese geçeceğiz. <gasps> Uhu, ben coştum. Coştum. Perfect. Arkadaşlar şu an başladık. Bu video bayağı bir uzun olabilir. Ondan şanslısınız. Çünkü hilemi geçmeye çalışacağım. Abi o neydi öyle? O neydi öyle? Evet.
Abi şu an çok heyecanlandım. Abi Diamond'da bir kişi var ya. Of, kesin hiledir o da. Subway Surf'un arkadaşlar hileli. Hileli yani kolay hileli olmak. Siz de yapabilirsiniz. Bence hileli daha güzel. Normal oynayınca olmuyor. Next. Abi ciddi misin? Neyse kullanalım. Sonuçta hileyiz. Abi yap. Gitti boşuna kaykay ya. Evet şu an yine kaykay kullandık arkadaşlar. Abi ciddi misin? Abi yok artık ya. Şu an çıldırmak istiyorum. Neyse çıkalım buradan. Çıkalım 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 çıkalım. Hop. Hop. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolaylıkla kolay kolay herkesi geçiyoruz. Neden bu kadar kolay oldu? Bu kim abi ya? Bunu da geçmek kolay olacak. Ay, çok kolay kişiler geldi şu an. Nedense. Arkadaşlar bu arada kanalımız yükselmeye başlıyor. Bir abone olduk. Arkadaşlar Seneye Komut'a devam edeceğim mi diye sorular çok geliyor. Devam maalesef arkadaşlar edemeyeceğim. Bir program çünkü bulamıyorum. Camtasia ile falan her şeyimi oradan yapıyordum. Ama olmuyor işte, ondan ben de çekmiyorum artık Saneli Komut'a hiçbir şey. Şu an arkadaşlar siz kasmakla izleyebilirsiniz ama ben çok güzel oynuyorum şu an. Arkadaşlar bir de şüpheniz olmasın. Neyden? Abi bu kim ya? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Ben bunu da geçeceğim. Ve geçtim zaten. Şu an geçtim ve kutu var. Geçtim. <gasps> Evet, bununla geçmek kolay abi. Çok kolay şeyler geliyor. Arkadaşlar. Yani kolay, hileyle daha çok kolay oluyor. <gasps> Abi onu unuttum. Sinir krizi geçirdim. Abi bu kim? Bu kim Allah'ın, bu kim ya? Videoyu uzattıkça ya gerçekten atması çok şey oluyor. Ama ne yapacağız artık? Ne yapacağız? Türk Telekom, Türk Telekom, den den den.
Şöyle bir hop. Abi yapma. Arkadaşlar daha bronzda bile değiliz ya. Daha bronzda bile değiliz. Ağlamak istiyorum. Bronzda bile olmamak keyifli ya. Arkadaşlar şu an bir sessizlik oldu. Video şu an 6 dakika. Gittikçe uzuyor. Videoyu bitireceğim az sonra. Yani çok oluyorsun. Çok olunca da arkadaşlar olmuyor. Subway Surf çekeceğim demiştim. Size söz vermiştim. Ve çekiyorum şu andaki şeyleri geçmeye çalışıyorum. Türkiye'deki kişileri geçmeye çalışıyorum şu an. İnşallah da geçeceğim. Arkadaşlar Allah'ın izniyle geçeceğiz. Türkiye'deki kişilere. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz kanalımdan bahsedeyim. Arkadaşlar kanalımda dün oyun videosu attım. Bugün okuldan geldim. Gerçekten çok yoruldum. Okuldan döner dönmez dışarı çıktım. Başka bir şey demeyeceğim. Bu kim abi ya? Tanımadığım kişiler çok çok neden geliyor anlamıyorum. Ve biz daha bronzda bile değiliz. Utanmak istiyorum. Ve ben en sondayım. Arkadaşlar ben ötekinde gold'taydım. Ama beni en sona atmışlar. Nedense. Ben gold'taydım. O kadar yaptım abi. Beni atmışlar ya. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bize yazıklar olsun. Abi şu an bayağı bir çok yapmışım yalnız. Ben onu fark etmemişim de. Evet, bunu da geçmek kolay. Facebook'taki arkadaşlarımdan. Abi ben gold'taydım. Benim en sona atmışlar abi. Gold'da zor geldim. Yemin ederim gold'da zor gelmiştim. Attılar ve de bu kim ya? Bu kim ya? Bu kim ya? Anlatabiliyor muyum? Abi, abi, abi. Abi çok heyecanlı. Abi. Abi direkt birisini yendim. Direkt önüme sıfırlık bir şey çıktı. Bunu da geçmek kolay. Abi, abi. Bu paralar neden havada şu an? <gasps> Hop, hop arkadaşlar. Rahat edelim azıcık. Uf. Şu an arkadaşlar videonun süresi 9 dakika oldu.
Af zor geldi. Şu an zor geldi ya. Sıçacağız var ya. Sıçacağız abi, sıçacağız, sıçacağız. Sıçacağız biz. Sıçacağız. Sıçacağız. Evet, bitti şu an arkadaşlar ve videonun süresi çok uzamaya başladı. Ben yavaş yavaş videoyu bitirmeyi düşünüyorum çünkü yani atmak 5 saat sürüyor ama sizin için atıyorum. Arkadaşlar kanalım gerçekten çok güzel bir kanal. Yani abone olmayı unutmayın. Şu an kimse görmüyordur ama ben seviyorum yani. Oyun videoları olmayacak. Neden oyun videoları çekeyim diyorum. Çünkü evde fırsat buluyorum çekmeye. Okulda falan çekemiyorum. Çünkü okulda telefon getirmek yasak. Bizim okulda öyle bir şart var. Ortaokula gidiyorum arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ve 36 yapmışım ve 40'a ulaşamadım. Abi bayağı bir yapmışım bu arada. Ve rekorumu geçmek için can atıyor. Evet, bunu da geçersek güzel olacak. Binlerde abi bunu her türlü geçeriz diye düşünüyorum. Çünkü anahtar şu an hiç ve bir tane kullandık. Ve kaç tane anahtarımız var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Abi öldüm ya, öldüm abi. Bu arada 10 dakika olmuş. Bayağı bir uzanmaya başladı arkadaşlar. Videolar artık uzun uzun gelecek. Yani en son çektiğim telefonu tanıtıyorum. Kısa gelmişti azıcık telefonum ama tanıtmıştım. Bu kadar süre ettim. Arkadaşlar bayağı bir yoruldum. Bu akşam da izleyeceğim bir Survivor var. Başka bir şey yok ama bugün de dizi var mı? Var mı abi? Abi sıçtık. Abi sıçtık, bu ne? Abi sıçtık ya. Sıçtık dedim abi. Nazar değdirdim. Sıçtık biz abi, bu ne? Bu ne abi? Çok zor ya. Abi. Abi. Abi yok artık. Abi hadi hızlan biraz, hızlan. Kaykayın gücü. The Flash. Küçükken hep dövülürdüm. Ama asla pes etmezdim. Çünkü benim adım The Flash. The Flash. The Flash yakında sinemalarda. Evet. Arkadaşlar en sevdiğim süper kahramanı anlamışsınızdır. The Flash. Arkadaşlar şu an abi şu an çok yaptım. Videoda herkes gördüm. Şöyle bir atayım. Abi bir video bir saat olursa bir gün sürüyor ve ben bir günde bunu yapamadığım için şarjıma bakayım. 78. Rırırı. Abi öldüm. Abi hızlan biraz. Şu an çok sinirlerim bozuldu. 70.
En son 100 abi ne zaman oldu bu kadar ya? Şu an bunu geçemeyeceğiz. 40 saat sonra. 10 saat sonra. Bir gün sonra. Bir gün 20 saat sonra. 2 gün sonra. 2 gün 1 saat sonra. Ölünce. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi geçemeyeceğiz. Ama zorluyorum şu an. Zorluyorum. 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 Daha ne kadar zorlayayım? Hadi abi azıcık hızlan ya. Azıcık hızlan hadi. Hadi. Ay arkadaşlar şu an hiçbir hareket yapmıyorum. Ve artık geçmeyi düşünüyor musun? Hadi abi geç. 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 Abi sorunlu musun ya? Sorunlu musun? <gasps> Kaykayım bitti. Rırırı. Rırırı. Şu an 4000 bunu da geçeceğim. <gasps> Abi ölüyorum var ya, ölümün eşiğinden döndüm. Anlatabiliyor muyum? Evet, mükemmel. Evet, geçiyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar, geçiyoruz. Geçtik ve Yiğit'e geldik. Benim arkadaşım Yiğit, en yakın dostum. Kardeş gibiyiz. Yiğit'le. En yakın canım çıktı ya. Canım arkadaşım benim. Yavşadım amık. Yiğit'i de geçtik. Şöyle bir şekilde. Evet. Metin abi kaldı. Kuzenimin babası. Abi şu an video çok uzadı. Arkadaşlar neyse ben yavaş yavaş videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Subway Surf'te böyle bir şeydi. Sizin için bu kadar çekeceğim. Çünkü video uzadıkça şey oluyor. Neyse ben altına ne kadar yaptığımı söylerim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın ve bay bay.